Büyük bir aileyiz Mezitli Belediyesi olarak. Gönüllü evlerimiz var, gönüllü çalışan kompost ailemiz var, Temizlik İşleri Müdürlüğümüzde yine gönüllülerimiz var, Zabıta Müdürlüğümüzde gönüllülerimiz var. Ve hepiniz de kısmen bazılarınız farklı birimlerde bu gönüllü faaliyetlerini gerçekleştiren gönüllülerimizsiniz. Ben öncelikle hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Ve bugün burada olmamız bizler için çok değerli. Sizlerin buraya gelmeniz bizler için çok değerli. Çünkü zaman içerisinde sizlerle temaslarımız sırasında kurumsal kimliğinizi kazandırmaya yönelik de bir şeyler yapmamız gerektiğini Sayın Başkanımızın talimatıyla çalışmaya başladık. Ve ardından bir yönetmeliğimizi çıkarttık. Ardından sizler için bir kimlik çıkarttık. Ve bu kimlikle birlikte zaman içerisinde sizlere başkanımızın da, belediyemizin, meclisimizin de öngördüğü bazı ayrıcalıkların olmasını temenni ediyoruz. Bu anlamda öncelikle başkanımıza söz vermek istiyorum. Ardından da sizlere kartlarınızı takdim edip ardından da hep birlikte bir iftar yemeğiyle bugünü birlikte geçirmiş olmayı, birlikte yaşamayı temenni ediyorum. Teşekkür ederim hepinize geldiğiniz için.
Aramızda sanıyorum geldim bilmiyorum Çağlarca. Evet, bir ayağa kalksın Nermin Hanım, kendini tanısın. Çağlarca köyünün mahallesi Toroslar'da, çoğunuz Sunturas diyebilir. Orada bir kooperatif kurdu. O kooperatifin başkanı. Ben kendisinin de gelmesini istedim. Hem bizim diğer kooperatifteki arkadaşlara böyle gelin isterseniz tanışmasını istedik ve bu kooperatif olayını da daha da büyütmek, çoğaltmak istiyoruz ve hep istediğim, arzuladığım Mersin'de 7 tanesini bir araya getirebilirsek bir Mersin'de bir tarımsal amaçlı kooperatifler birliği kurdurmak ve bunu da Türkiye'ye duyurmak istiyoruz. Çok iyi çalışıyor arkadaşlarımız da. Onlar kivisiyle meşhur. Yine bizim baştan beri desteklediğimiz Sorinova Kadın Kooperatifi Başkanı ve yönetici arkadaşlar burada. Kent Konseyi'nden gönüllü olan arkadaşlarımız var. Kompost gönüllülerimiz var içimizde. En küçük Mina var burada. Nerede Mina? Ayağa kalk bakalım görsünler. Misa var. Ayağa kalksın görsünler.
Herkes, hepiniz tabii çok değerlisiniz ama hakikaten özellikle adını özel anmak istiyorum. Salman Bey geldiyse nerede?
Burada.
Evet, Salman Bey. Yine geldiyse bilmiyorum, Kemal Eylem burada mı? Gerçekten bu arkadaşlarımız tanımayanlar varsa Salman Bey tarımsal üretimle, serayla tek başına herhalde 8-9 yıldır yaklaşık mücadele ediyor. Çok güzel çalışma yapıyor ve ürettiklerini de aşevine veriyor oradan. Mükemmel çalışan bir dostumuz hakikaten. Kemal Eylem Bey aynı şekilde gözüm hiç arkada kalmadı. 8-9 yıldır aşevimizi tek başına idare ediyor. Daha bir gün bir şikayet olmadı, bir gün bir tek talebi olmadı kendisinin ve yoksul kesime de evlerine yemek ulaştırıyor. Çok başarılı çalışma yapıyor. Umarım bu isimleri çoğaltırız. Tabii daha birçok var. Onur geldi mi bilmiyorum. Belki çalışmadadır o. Hepiniz tabii tek tek alkışlanmaya değersiniz. Bunu kabul etmek gerekir. Siz kendiniz alkışlayın. Türkiye'de bir ilk uygulama, benzeri olmayan bir uygulama. Tabii gönüllü evleriyle başlamıştı bu düşünce. Gönüllü evleri yaptık biliyorsunuz. Gide gide tabii şekli değişebiliyor. Tam istediğimiz olmayabiliyor bazı şeyler ama bu gönüllü evleri de bu gönüllerin yeri zaten. Adından da belli, daha önce biliyorsunuz. Orada da çalışan gönüllü arkadaşlarımız var. İdare eden oraları. Hiç kimse hiçbir menfaat beklemeden, hiçbir ücret beklemeden, hiçbir başka beklentisi olmadan çalıştı. Gerçekten Mersin'de, tabii Türkiye'de aslında bir destan yazdınız. Her yerde sizi gördük. Pandemide gördük. Müthiş bir çalışma yaptınız. Bunu kabul etmek gerekir. Geldiniz burada yoğun şekilde çalışma yaptınız ve pandemi dönemini Mezitli'de en iyi şekilde o süreci geçirmemize sizlerin çok büyük katkısı oldu. Yine bu deprem sürecinde gerek deprem bölgelerinde işte gittiniz, oralara yardım ettiniz kiminiz. Yine buradaki yaklaşık 140-150 bin deprem bölgesinden gelen vatandaşlara gıda yardımından giyim yardımına kadar her türlü onlar hazırlıklarını aşağıda yaptınız. Hiçbir şey beklemeksizin.
Gerçekten başarılısınız. Çok zor Türkiye'de. Bunu proje bağlamında tabii sorumlusu belli bir süreden sonra böyle yaptık. Betül Hanım'a verdik proje bazında. Çünkü yurt dışında gittiğimiz zaman o da benimle beraber gördü bu tür yerleri, bu tür evleri gördü. Bazen söylediğim gibi mesela Almanya'daki aklımda buluşma evi diyor onlar, gönüllü evi demiyor. Ama gelişmiş ülkelerde tabii ki bu sosyal devlet tam olarak oturmuş durumda. Bizde de anayasada sosyal devlet der ama sosyal devlet ilkesi yerine getirilmiş değil tabii ki. Sosyal devlet insana doğrudan dokunan, dışlanmış insanlara, özellikle ötelenmiş, ötekileştirilmiş insanlara bir şekilde dokunan ama biraz da ekonomik olarak da hiç olmazsa bazı gereksinimlerini karşılayan bu insanların bir devlet ve tabii bunu belediyeler aracılığıyla yapıyorlar orada. Gelen arkadaşların ulaşım masrafını, yine yemek masrafını karşılayacak gibi değişik uygulamalar var. Bunu devlet karşılıyor, belediye karşılıyor aslında. Bizim böyle bir imkanımız yok. Eğer bizde böyle bir imkan olsa ben biliyorum ki bugünkü bu gönüllü ordusunun sayısının kaç bin olacağını düşünün yani beklenti olmadan bu kadar oluyorsa. Orada tabii puanlama usulü var mesela. Gönüllü evlerinde, gönüllü evlerine dayalı olduğu için orada tabii bizdeki gibi tam değil, yoklama yapıyorlar. Kahramanımız çok aslında. Çok unuttuğum olmuştur herhalde, değil mi? Öyle kafe, bale kafede bir hanımefendi var, geldi mi bilmiyorum. Belki haber veremedik tabii biz. Onlar kamp, kompost gönüllülerimiz en son İskenderun'da Ebru Barbara arkadaşımız var, bir aktivist. Onun öncülüğünde günlerdir, haftalardır yüz binlerce insana yemek veriyorlar. Kendisi de bizzat başında durmak üzere Ebru Hanım. Bizim buradan da arkadaşlar gitti. Yine sizler de gidebilirsiniz. Organize ederseniz orada kalma durumu falan nasıl oluyor bilmiyorum. Ebru Hanım'la görüşerek bir grup katılabilir. Görün istiyorum yani orayı. Nasıl inşaat mühendislerini gönderdim ben Antakya'ya. Gidin görün dedim. Oraya o gün otobüs verdim. Görsünler onlar da orayı yani. Şimdi siz de görün. Çalışma nasıl olurmuş. Tabii Ruslar var, Ukraynalılar var. Bu işin içerisine sokmadık, haber veremedik daha doğrusu onlara. Onlar kendiliğinden gönüllü çalışıyor zaten. Sahillerimizi biz söylemeden temizlik yapıyorlar. Onlar bu işe biraz daha yatkın.
Kendi siyasi sistemlerinden kaynaklanan bir örgütçülükleri var. Gelir gelmez bir iki hafta sonra Ukraynalılar Derneği kurdular. Ukraynalılar hemen bir iki hafta içerisinde. Örgütlülüğü biliyorlar, örgütlü çalışmayı biliyorlar. Burada artık ırk ve din, ülke şeyimiz yok bizim. Herkesle hep beraber bu ülkeyi gerçekten de baharı getireceğiz diyorum. Ben sizlerin sorularını alacağım. Teşekkür ederim. Gıda Ramazan kolisi için isteyenleri lütfen, nerede Dilara bir gör.
TC sahillerinde kendi kendine konuşan bir bayan gördüm. Ben yürüyüşteydim. İleride durdum. Dedim hayırdır, rahatsız mısınız? Dedi Hatay'dan geldim dedi. Depremzedeyim. Durumunu anlattı. Sonra bununla bir araya geldik. Halkla İlişkiler bölümünü aradım. Sağ olsunlar hemen koli yardımında bulundular. İlgilendiler. Bu açıdan ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu arada gelirseniz tek tek verelim, öyle aşağı inelim en son, tamam mı? Burada Gülay Hanım, Gülay Hanım. Sahneye siz de geçin hemen fotoğraf çekelim.